Ahoy denizciler. Denize ve denizciliğe gönül veren dostlara selamlar olsun. Bugün yine güzel bir içerikle karşınızdayım. Uzun zamandır yapmayı planladığım bir video vardı. Tohatsu 30 beygirlik motorumuzun hız testini yapacaktık. Hazır denizde düz yakaladık nispeten. Bu testi de bugün yapalım dedik. Hadi bakalım video başlasın. Arkadaşlar öncelikle motordan bahsetmek istiyorum. 30 beygir Tohatsu 4 zamanlı trimsiz motorum. Neden trimsiz tercih ettim? Onu da hemen söyleyeyim. Şimdi malumunuz 60 ve 100 beygir civarı, 150 beygir civarı motorlar hem hacim olarak çok büyük hem de ağırlık olarak daha fazla. Şimdi bunu elle manuel olarak kaldırıp indirmek cidden zor olur. Fakat 30 beygir nispeten, yani ortalama 70-80 kilo bir ağırlığı var. Şimdi bunu ben manuel olarak indirip kaldırmakta bir sıkıntı yaşamıyorum. Hal böyleyken trimli ile trimsiz arasında 10.000 TL fark vardı. Ben de biraz daha ekonomi yaparak bu trimsizi tercih ettim. Aslına bakarsanız öncelikli olarak 20'lik bir Tohatsu motor istiyordum. Daha ekonomik olur diye. Fakat teknemin boyutu 4.70, boş ağırlığı 320 kilo. Binenlerle birlikte tabi bu 400-500 kiloya ulaşacak. Çok rahat geçecek. Hal böyle olunca performans düşer dediler. Yani biraz da dalgalı havalara yakalanma durumu olursa performans temel düşecek. Biraz daha bütçemizi zorlayarak 30 beygire çıktık. İyi ki de çıkmışız. Yani tekne alacak arkadaşlara şunu tavsiye ediyorum. Arkadaşlar tekneniz küçükse, yani teknenizin boyutuna göre motor seçin. 4.70 bir teknede 20'lik bir motordan bence çok büyük bir performans almazsınız. Onu da söylemiş olayım. Evet, biraz teknenin içeriğinden bahsedeyim. Kutusunda neler geldiğiyle. Şimdi arkadaşlar direksiyon, devir saatleri, kontrol için gaz pedalımız, gaz kolumuz. Bunlar hep standart geliyor. Benzin deposu. Birazdan onu da göstereceğim. Bu hız göstergemiz. Yanındaki ise motor saatimiz. Bu da devir saatimiz. Şimdi depoya bakalım. Arkadaşlar standartta 25 litrelik bir depoyla geliyor. Aküyü kendiniz alıyorsunuz.
Aküyü kendiniz alıyorsunuz. Bu arada da limana yanaştığınızda akü kutup başını sökmeyi unutmayın. Kutup başı takılı kalmasın. Teknenin otomatik sintiresi var. Gerçi teknenin özellikleriyle alakalı çektiğimiz videoda değinmiş olabilirim belki de. Şimdi o videoyla alakalı bazı arkadaşlar yorum yazmışlar. Çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı büyük bir keyifle okuyorum. Hepsine cevap vermeye gayret ediyorum. Oradaki yorumlarda çok ciddi tespitler var. Arkadaşlar şunu söylemişler bazıları. İskele, sancak, seyir fenerleri yok mu? Var arkadaşlar. O videoda <laughs> söylemeyi unutmuşum. Şöyle göstereyim hatta. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şurada sancak fenerimiz. Aynı şekilde iskelede de var. Bir de bayrak direğinin üstünde bir seyir fenerimiz var. Şurada onu da gösterelim. Yani seyir fenerleri mevcut. Bir önceki videolarda değinmiş olabilirim ama izleyemeyen ya da kaçırmış olan arkadaşlar için tekrardan değineyim. Çünkü yorumlarda buna atıfta bulunulmuş. Bursa Mudanya Güzelyalı Su Ürünleri Kooperatifi tarafında, çünkü iki tarafa bölünmüş durumda. Burulaş'la Su Ürünleri Kooperatifi yarı yarıya paylaşıyor limanı, marinayı. Su Ürünleri Kooperatifi tarafında bağlama yıllık kira bedeli 11.700 TL olarak ödedim ben Haziran ayında. Bir başka soru da teknede oturma düzeni. Tabii malumunuz bunlar çok büyük tekneler değiller. Çok büyük teknelerde bile bence oturma düzeni fark ediyor. Hani kiloları referans alarak sağlı sollu oturursanız tekne daha dengeli oluyor. Yani ben onu gözlemledim. Çok da hani amatör bir denizciyim malumunuz, biliyorsunuz. Tecrübe ederek öğreniyoruz. Zaten benim hikayem bu. Tecrübe ede ede sizinle birlikte yaşıyoruz, görüyoruz. Ama gördüğüm kadarıyla dengeli oturursanız teknenin gidişi de daha da dengeli oluyor. Şimdi hız testini göreceğiz bakalım. Evet. Beklenen an geldi. Hız testine başlayalım bakalım arkadaşlar. Bakalım son sürat kaç knot yapacak? Vira bismillah. Evet. Alparslan Reis bir el salla bakalım. Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım.
Tamam. Sıkı tutun, tamam mı? Evet. Yavaş yavaş deviri arttırıyorum arkadaşlar. Bu arada boş ağırlık 320 kiloydu. Ben 95 kiloyum. Alparslan da 30 kilo.
Evet, Tohatsu 30 beygir. Şu anda 15 knot'a ulaştık. Şimdi tam yol yapıyorum. 18 knot. Evet, 18 knot'un üzerine 16, 17 knot. Evet arkadaşlar, Tohatsu motor testimizi yaptık. 30 beygirlik 4 zamanlı motor testimizi yaptık. 18-19 knot'a ulaştık diyebilirim. Bu şekilde de tam yol ileri gittiğimizde teknemizin hızını görmüş olduk. Umarım keyifli bir video olmuştur. Referans alacağınız bir video olmuştur. Bu arada arkadaşlar kanalımız günden güne büyüyor. Ve ben bundan çok büyük bir keyif alıyorum. Ailemiz büyüyor daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Çünkü deniz sever dostlar birbirleriyle fikir alışverişi yapıyor, yorumlarda görüyorum. Bana da güzel sorular geliyor. Bu anlamda sizlerden ricam kanala destek olmayı lütfen unutmayın. Kanala abone olun. Mümkün mertebe arkadaşlar videolara like atıp yorum yazarsanız çok memnun olurum. Bunları tek tek okuyorum, keyifle okuyorum. Bu videoda bu kadardı arkadaşlar. Ha, unutmadan şunu da söyleyeyim. Motor 9.2 saate ulaştı. Yani 9 saatlik bir kaptanım artık. <laughs> İyi kötü bir deneyimimiz oldu. 20 saatte biliyorsunuz ilk bakımı yapılacak motorun. İlk bakım videosunda özellikle bir içerik oluşturacağız. Bakalım 20 saatlik bakım videosunda neler yaşayacağız. Hep birlikte göreceğiz. Şimdilik görüşmek üzere.